Merhaba arkadaşlar, Degreman kanalındasınız. Bugün düşük sistemli bilgisayarlarda GTA 5'i nasıl oynayabiliriz, ayarlar ne olmalı, onlarla alakalı bir video çekmek istedim sizlerle. Buradan oyunun şu anda başı farkındaysanız, benim bilgisayarım da çok çok hızlı bir bilgisayar değil. Escape'e basıyoruz, Settings'e geliyorsunuz. Buradan bunlara değil de oradan Display'e önce gelin. Burada sistemde sağda solda ne olması gerektiğini, şunu misal metrik yapın çünkü biz metrik sistem kullanıyoruz. Buradan grafiğe gelebilirsiniz. Grafik kısmında farkındaysanız bende 4 GB'lık bir ekran kartı var. Şu anda bunun 1910 MB'ını kullanıyor. Burada ben neleri açmışım ve neleri kapamışım. Burada limit var. Onu kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Sistem limitlerinin ötesinde yükselsin mi sizi diye gösteriyor. Burada DirectX versiyon var. Eğer 11'i desteklemiyorsa ya da biraz daha düşük grafiklerde oynarım ama biraz daha akıcı oynarım diyorsanız DirectX'ler arasında geçiş yapabilirsiniz. Bunları denemeniz gerekiyor. Burada Screen Type var. Bu full screen modu. Bu da pencereli. Bu da kenarları olmayan pencereli mod. Ama buralara bu ikisini açtığımızda pencereli ya da kenarları pencereli modu açtığımızda köşelerden boşluk kalacak. O yüzden ben full screen'i öneriyorum size. Resolution aslına bakarsanız bu ayarlar içindeki en önemli ayar. Çünkü 1080p'de kaldığında kasabiliyor. Onun için burayı misal 720'ye de indirebilirsiniz. Şöyle 720'ye de indirebilirsiniz. Şöyle basalım. Şurada da Space'e basıyoruz. Şimdi diyor ki yeniden görüntü kalitesi 1080p'ye göre biraz daha düşecektir elbet. Şöyle bir geri gelelim. Ama oyun normale göre daha akıcı olacaktır. Tabi videoda aslına bakarsanız çok da büyük bir düşüş gözlenmedi. Böyle de oynanabilir yani. Eğer sisteminiz düşükse 720'de oynamayı da düşünebilirsiniz. Şöyle grafik yeniden ben geleyim. Aspect ratio auto olarak bırakın. Yani 16'ya 9 mu 4'e 3 mü diye size soracaktır. Refresh rate 60 Hz iyidir. Output monitör 1, tek monitöre şey yapsın. Çünkü bende iki tane monitör var. Onun için onu soruyor. Burada bu modları kapayın. FXAA'yı ve MSAA'yı kapatabilirsiniz. VSync'i, VSync daha doğrusu okunuyor. VSync'i kapatın. Evet. Pause Game on Focus Loss. Buradaki population dediği insan, yani ne kadar fazla araba olsun, ne kadar fazla insan olsun. Bunu en düşüğe çektiğinizde şöyle farkındaysanız yukarıdaki video memory de azalıyor. Çünkü etraftaki yoğunluğu, burada uzaklık şöyle olabilir misal. Şuralarda da olabilir.
Popülasyon çeşitliliği diyor burada. Bunu böyle yapalım. Popülasyon çokluğu diyor. Bu sizin ekran kartınıza göre ayarlamanız gereken bir şey. Deneme yanılma yoluyla da bunu ayarlayabilirsiniz. Şuradan texture quality var misal. Bunu normal düşük bir sisteminiz varsa bunları bu şekilde reflection'ı kapatın hatta. Burada da grass quality'yi normal yapın. Soft shadow demiş misal. Softest, softer, soft, sharp demiş. Burada ben şunu kullanacağım. Ghost FX normal diyor. Ultra'yı açmıyoruz. Motion blur falan açılmasın diye. Bu filtreleri de kapatın. Şunları da bu şekilde bir kapatın. Şimdi bir kere daha Apply Changes diyelim. Yeniden başlatacak. Yeniden başlasın. Ondan sonra görüşelim yeniden. Oyunu birazcık geç başlatır yeniden. Ve ekran modunda başlatırsa da Alt Enter'la full screen'e geçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani ortada başlatırsa ya ne oldu bu niye böyle oldu demeyin. Alt Enter'a basın, o full screen'e geçecektir. Şimdi bakalım. Oyun yeniden bir başlasın. Hemen hikaye moduna girip bakalım ne yapacağını, nasıl görüneceğini düşük sistemlerde onun hakkında ufak bir deneme yaparız. Ve story mode diyoruz buradan. Aslına bakarsanız bu bedava GTA 5'te Epic'in verdiği online modunda dolaşmak. Eğer hikaye oynamışsanız daha keyifli. Zaten bu bedava vermenin nedeni de sizin hikaye oynamanız değil, GTA Online'a girmeniz aslına bakarsanız. Şu anda GTA Online'ın en yoğun olduğu vakitler, çünkü herkes bedava olarak Epic Games'ten GTA'sını aldı ve herkes deneme yapıyor. Sonuçta bedava. Bilgisayarı yeten herkes, her arkadaş girebilir. Umarım siz de GTA 5'i Epic'ten almışsınızdır. Şu anda oynayacak bilgisayarınız olmasa da bu sahneyi geçiyorum. Bu sahneyi çok izledim.
Come on.
Şimdi evet, etraf farkındaysanız
Damn, this nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
etraf bu şekilde gözüküyor. Oynanmayacak bir kalitede değil. Bakalım benim joystick çalışacak mı? Evet, joystick'im çalışıyor. Ben joystick ile oynamayı daha çok seviyorum.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
Şu anda ayarlara bir bakalım, ondan sonra buradaki ayarları ne yaptık? 1 GB'a kadar düşürdüm ben. Yani 1-2 GB'lık bir ekran kartınız da varsa bu ayarlarla %90 oynayabilirsiniz. Şurayı 10 yaptım. 11 yaptım. Bunu siz eğer 11 desteklemiyorsanız zaten 10 görünecektir burada. 10 yaparsınız. Full screen 720p, aspect ratio'su bu şekilde. Off, off, off. Pardon. Şöyle. Şuna basayım.
Şöyle ineyim aşağı doğru. Ayarları siz de bir kere daha görün. Texture quality'sini falan düşürdük oldukça. Çünkü diyoruz ki bize takılmasın. Takılmadan oynasın. Bizim amacımız en iyi kalitede oynamak değil, takılmadan oynaması. Tamamdır. Buradan Advanced grafiğe girdik. Burada bunların kapalı olması gerekiyor. Sisteminiz düşükse. Çünkü burada uçarken misal etrafın ne kadar kaliteli görüneceğini falan gösteriyor burada. Burada zaten hani en uzak kısmı. Farkındaysanız bakın nasıl yiyordu oradan. Bunları da kapatalım. Bunlar da bu şekilde kapalı modda olsun. Onun dışında da zaten grafikle ilgili pek bir ayar, hatta hiçbir ayar yok. Şimdi oyuna girelim ve şu bölümü bir oynayalım bakalım. Şu arabaları da çok süremiyorum ama bakalım.
You always was old choosy motherfucker.
Beyazı seçtim.
Only child.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone.
Bence oynanmayacak bir kalitede değil şu anda.
I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Gördüğünüz videodan da. Buradan radyoyu kapatalım.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Hop.
Uh-huh. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant
Şu modu var.
motherfucker giving this up.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
Buralardan geçmek için onu açabilirsiniz.
It's
Ben şimdi PlayStation kolu oynadığım için iki analoğa bastığımda bu moda giriyor.
like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Ama klavyede bu mod nedir onu bilmiyorum.
I'm schooling your ass, boy.
Daha kolay dönmenizi sağlıyor bu mod. Bilginiz olsun.
Please, homie.
We going right.
Bak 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 nasıl hareketler yapıyor ki biz onu.
What, I hear you. Oh, shit.
Ah vurma. Vurmadık en azından. Ah. Önüme kırmasaydın iyiydi.
I'ma tell you boy Simeon about this shit.
Oldukça da hop. Evet, şimdi olmadı.
You ain't even testing me.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Peki tamam.
Man, shit. Hey, look out for yourself, dog.
Come on, Frank.
If you want to chunk them things.
Şu aralardan geçerken falan basın.
Ha ha, loco. Any ticket we get gonna go on that fool license.
Well, in that case,
Kontrolü kaybettiğinizi düşündüğünüzde Franklin'in bu modunu kullanabilirsiniz.
we might as well enjoy ourselves.
Sadece story modunda var.
Hang right there.
Yeah, whatever you say.
Ah! Basamadık.
Hey, be careful.
Remember, this is your Terrian's car.
Yeah.
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
Oo. Burayı görmedim.
That super bank? Motherfucker, you an idiot.
Arabanın ağzına ettik ya. Arabanın. <laughs> Arabaya bak.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Farkındaysanız kasmadı.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Umarım sizin sisteminizde de bu ayarlarla kasmaz.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Evet.
Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership.
Kağıtlarımız var falan diyor ama polis geliyor.
Explain that shit my ass.
Polisten kaçmaya çalışacağız şimdi.
Man, I'm sorry, fool.
Oo. Çok kötü oldu işte. Hop. Burada ne vardı abi ya öyle?
Oh, shit.
Haydi haydi.
Niye böyle manyak yapıyorum? Çünkü araç geliyor. Polis geliyor.
Tell me more about the cop that
Görme.
Suspect last seen on
Gördü.
City.
Dispatch, perp located.
Call me at the place tonight.
Oldu. Biraz zor da olsa. Polisten kaçmak görev için zor geldi bana. Arabanın ağzını gözünü kırdık ama yapacak bir şey yok. Şimdi aracı olduğumuz yere götürelim. Hem de bu kaçışta nasıl görünüyor siz de görmüş olduğunuz böylelikle. Başarılı bir kaçış olmasa da en azından farkındaysanız bakın burada da oldukça iyi gidiyor. Görüntü kalitesi de bence oynanamayacak bir tarzda değil.
Hop. Yani GTA 5 oynamamak
Going on, my dude? Fuck around, lay around, huh?
yerine bu şekilde oynamak bence iş görür arkadaşlar. Evet, aracı getirdik ama berbat halde getirdik. Bu da ilk görevlerden biri zaten aslına bakarsanız girişten sonrası.
I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Eğer diyorsanız bu şekilde ben bu oyunu oynarım.
I will not. You make my skin.
Şöyle yapalım. Yani bu ayarlarla ben bu oyunu oynarım diyorsanız bence deneyin arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Sonuçta bedavaya aldığınız bir oyun. Sadece indireceksiniz. İndireceksiniz. Ayarları da yine hatırlatalım. Ben 1 GB'a kadar burada indirdim. Yükseltebilirim ben bunu 2 GB'a kadar ama kayıt yaptığım için çok yükseltmeyi de istemiyorum aslına bakarsanız. Burada bu ayarları böyle yapın. Ve bir girin bakalım ne oluyor. Bence sizde de 2 GB'lık bir ekran kartı olsa da bence sizde de çalışır. Deneyin arkadaşlar. Yani denemekten zarar gelmez. Sonuçta para vermediniz oyuna. Epic'ten aldınız. Neyse, fazla da konuşmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi oyun böyle bir oyun. Bu çözünürlükte ben oynarım, benim işimi görür diyorsanız ki benim için benim işimi görür arkadaşlar. Bence bunu deneyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım online bölümlerinde de yeniden bir karakter oluşturacağım. Aslına bakarsanız PlayStation 4'te bir karakter oluşturmuştum. Şimdi bu sefer PC'de de bir online karakter oluşturacağım. Ondan sonra da şu Premium Edition hakkında sizlere o Premium Edition'ın verdiği hediyeleri nasıl alabileceğiniz hakkında video çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.